İşleminin sonucu kaçtır? Düzenleyelim. Kök 2 çarpı kök 27 3 kök 3'e eşittir. 3 kök 3 eşittir. Artı kök 12 ise 4 çarpı 3'ten 2 kök 3'e eşittir. 4 dışarı 2 olarak çıkar. Alt tarafa baktığım zaman kök 3 çarpı 18 9 çarpı 2 eşittir. 9 dışarı 3 olarak çıkar. 3 kök 2 eksi 8 de 4 çarpı 2'dir. 4 dışarı 2 olarak çıkar. İçeride kök 2 kalır. 2 kök 2. Dağıtırsak içeri. Kök 2 ile kök 3'ün çarpımı kök 6. Başında 3 var. 3 kök 6 artı kök 2 ile kök 3'ün çarpımı yine kök 6. Dışarıda 2 var. 2 kök 6 bölü kök 3 ile kök 2'nin çarpımı kök 6. 3 kök 6 eksi kök 3 ile kök 2'nin çarpımı yine kök 6 olacaktır. 2 başında duracaktır. 2 kök 6 eşittir. Aynı kökler 3 artı 2 5 kök 6 bölü yine aynı kökler 3'ten 2 çıkarsa 1 olacaktır. 1 kök 6 yani kök 6'ya eşittir. Burada kök 6'lar sadeleşirse sonucumuz 5 olarak bulunur. Buna göre doğru seçenek D şıkkı.